seksen gram kütleli boş bir kap K sıvısıyla tamamen doldurulduğunda iki yüz gram geliyor. Kabın hacmi yirmi santimetre küp olduğuna göre K sıvısının öz kütlesi kaç gram bölü santimetre küptür? Şimdi seksen gram kütleli boş bir kap artı M K sıvısı eşittir iki yüz gram yapıyormuş. Burada K sıvısının kütlesi yüz yirmi gram gelecektir. Kabın hacmi yirmi santimetre küp olduğuna göre D eşittir M bölü V'de M yüz yirmi gram, V hacmi yirmi santimetre küp olduğu için altı gram bölü santimetre küp öz kütlesine sahiptir. Cevabımız B şıkkıdır. K ve L sıvılarıyla dolu kaplardaki sıvıların kütleleri sırasıyla M K ve M L'dir. Buna göre kaplardaki sıvıların kütleleri oranı M K bölü M L nedir? Şimdi formülümüz D eşittir M bölü V idi. D K'ya geldiğimizde iki D eşittir M K bölü üç V dersem M K'nın değeri buradan altı D V gelecek. D eşittir M L çarpı V, M L eşittir D çarpı V. Taraf tarafa oranladığımda cevabımız altı olacaktır. D şıkkıdır. Düzgün geometrik yapıya sahip K ve L cisimleri şekildeki gibidir. K ve L cisimlerinin kütleleri eşit olduğuna göre öz kütleleri oranı D K bölü D L nedir? Silindirin hacmine geldiğimizde kütleler eşit olduğuna göre o zaman silindirin hacminden yola gideceğim. D K eşittir M bölü silindirin hacmi pi R kare çarpı H. Bakın e, yarıçapı A'dır. H yüksekliği de üç A'dır. Onları yazdım. D L'ye geldiğimde kütleler eşit olduğu için M bölü A küp diyeceğim. Çünkü küpün hacmi A küptür. Bunları taraf tarafa oranladığımda M'ler zaten birbirini götürür. A kare ile A, A küp yapar. Buradaki A küpü götürür. Ne kaldı elimde? Yukarıda bir bölü dokuz kaldı. Aşağıda da bir kaldı. Bunları da oranladığımda D K bölü D L'nin değeri bir bölü dokuzdur. Cevabımız A şıkkıdır. yirmi santimetre küp hacmindeki boş kabın beş santimetre küpü öz kütlesi dört gram bölü santimetre küp olan sıvı ile on beş santimetre küpü ise bir gram bölü santimetre küp öz kütleli sıvı ile dolduruluyor. Kabın kütlesi on gram olduğuna göre kap sıvılarla doldurulduğunda toplam kütle kaç gram olur? Şimdi ben buraya M toplam yazıyorum. Kabın ağırlığı on grammış. Onu da yazıyorum. Artı bunun beş santimetre küpü dört gram bölü santimetre küplük bir sıvıyla dolduruluyorsa beş çarpı dört dersem bana dört gram bölü santimetre küp yoğunluğuna sahip olan sıvının kütlesini verir.
Geriye kalan on beş santimetre küpü de bir gram santimetre küple dolduruluyor. M toplamda buradan on artı beş kere dört yirmi artı buradan da on beş yaptı. M toplam eşittir otuz, on beş de burada kırk beş gram yapacaktır. Cevabımız D şıkkıdır. Kütle hacim grafiği şekildeki gibi olan K ve L sıvılarından K sıvısının yoğunluğu D'dir. Buna göre L sıvısının yoğunluğu kaç D'dir? K'nın yoğunluğu M bölü iki V'den ben buna D diyorum. L'nin öz kütlesi ise iki M bölü V kaç olduğunu soruyor. Burada M bölü V'yi çekersem M bölü V eşittir iki D. M bölü V yerine iki D yazarsam L'nin öz kütlesi dört D çıkar. Cevabımız da D şıkkı olur. Birbirine karışmayan aynı sıcaklıktaki X, Y, Z sıvılarına ait kütle hacim grafiği şekildeki gibidir. Buna göre boş bir kaba X, Y ve Z sıvılarından konulduğunda sıvıların kap içindeki görünümü aşağıdakilerden hangisi gibi olur? Şimdi ben burada hepsinin kütlesini aynı almak istiyorum şu şekilde. Bakın. Hepsinin öz kütlesinde yani kütlesi on gram olsun. O zaman da şura bir olur. Şura iki olsun. Burada beş olsun. onu bire bölersem bunun bana öz kütlesini verir. on yapar. X'in öz kütlesini bulmak istersem onu ikiye bölersem bura beş yapar. onu beşe bölersem iki yapar. Öz kütlesi en büyük olan Z olduğu için en altta Z olması lazım. Bakın en altta Z olması lazım. Ortada X olması lazım. Bakın ortada X olması lazım. En üstte de Y olması lazım. Çünkü onun öz kütlesi en düşüktür. Cevabımız E şıkkı. Sabit sıcaklık ve basınç altındaki içi dolu saf bir madde için yargılarından hangileri yanlıştır? Kütlesi iki katına çıkarsa hacmi yarıya iner. Hacmi iki katına çıkarsa yoğunluğu yarıya iner. Kütlesi iki katına çıkarsa öz kütlesi iki katına çıkar. Şimdi sabit sıcaklık ve basınç altında saf maddelerin kütlesi ile hacmi doğru orantılıdır ve öz kütlesi madde miktarına bağlı değildir. Birinci, ikinci ve üçüncü öncüllere baktığımızda üçü de yanlıştır. Cevabımız bu yüzden E şıkkıdır. Boş bir K kabı sabit debili musluktan akan su ile dolduruluyor. Musluk açıldıktan T süre sonra K kabı dolduğuna göre grafiklerinden hangileri doğru çizilmiştir? Birinci musluk debisi sabit olduğundan su kütlesindeki artış düzgün olmak zorunda. Bu yüzden birinci öncülümüz doğrudur.
Suyun yoğunluğu kütlesine bağlı değildir ve bu yüzden ikinci grafiğimiz de doğrudur. Kap yüksekliği arttıkça genişliğindeki artıştan dolayı su yükselme miktarı zamanla azalarak artar. Sonra da artarak artar. Yani üçüncü öncülümüz de doğrudur. Cevabımız bir, iki, üç E şıkkıdır. İçerisinde boşluk olmayan katı bir cismin şekildeki taşırma kabının sıvı yüzeyinde bırakıldığında sıvıyı tamamen batıp, sıvıya tamamen batıp kaptan on beş santimetre küp sıvı taşıyor. Cismin kütlesi otuz altı gram olduğuna göre öz kütlesi kaç gram bölü santimetre küptür? Şimdi buradan şuraya doğru otuz santimetre küplük bir yükselme var. Buradan aşağıya doğru da on beş santimetre küplük bir akış var. Demek ki o zaman bunun hacmi otuz artı on beşten kırk beş santimetre küplük bir hacme sahip. Formülümüz neydi? D eşittir M bölü V idi. Bunun kütlesi otuz altı gram, hacmi kırk beş santimetre küp. otuz altıyı kırk beşe bölersem ikisi de dokuza bölünür. dört bölü beş cevabımız C şıkkı olur. Şekil birdeki dereceli silindiri sıvı ile aynı sıcaklıktaki özdeş cisimlerden üç tane sıvı yüzeyinden bırakıldığında kabın kütlesi altmış gram artmaktadır. Cisimler ile sıvı şekil ikideki gibi dengede olduğuna göre cismin yoğunluğu kaç gram bölü santimetre küptür? Şimdi burada üç tane cisim olduğu için yükselme de otuz santimetre küp olduğu için her bir bilye on santimetre kübe denk gelmektedir. Kabın ağırlığı da altmış gram arttığına göre her bir bilye yirmi grama denk gelmektedir. D eşittir M bölü V'den M'i yirmi, hacmi on, öz kütlesi iki gram bölü santimetre küp çıkacaktır. Cevabımız D şıkkıdır. Taşma seviyesine kadar dolu taşırma kabına sıvıyla aynı sıcaklıkta yüz seksen gram kütleli K cismi sıvı yüzeyine yavaşça bırakıldığında altmış gram sıvı taşıyor. Sıvının öz kütlesi üç gram bölü santimetre küp olduğuna göre K cisminin öz kütlesi kaç gram bölü santimetre küptür? Şimdi bu kaptaki ağırlığımız bizim altmış grammış. E şimdi burası altmış gram olduğuna göre D eşittir M bölü V formülünden. M altmış, V'si ne kadar onu bilmiyorum. E, ne kadar? üç gram bölü santimetre küplük bir öz kütleye sahip ise K'nın hacmi buradan ne çıkacaktır? yirmi santimetre küp çıkacaktır. Çünkü battığı kadar taşırdığı için. Şimdi K için aynı formülü yazıyorum. D eşittir M bölü V. yüz seksen grammış. yirmi santimetre küplük bir hacme sahip. Buradan da dokuz gram bölü santimetre küp gelecektir. Cevabımız E şıkkıdır.
İçerisinde bir miktar X sıvısı bulunan kaba önce Y sıvısı, oluşan karışıma ise Z sıvısı ekleniyor. Kaptaki karışımın öz kütlesinin zamana bağlı değişim grafiği şekildeki gibi olduğuna göre X, Y ve Z sıvılarının öz kütlesi D X, D Y ve D Z olduğuna göre bunlar arasındaki büyüklük ilişkisi nedir? X sıvısının yoğunluğu D bir'dir. X ve Y karıştırıldığında karışımın yoğunluğu D iki olduğuna göre D Y D iki'den büyük olmalıdır. X ve Y sıvılarına Z sıvısı karıştırıldığında karışımın yoğunluğu D iki olduğuna göre D Z D iki'ye eşittir. Bu durumda D Y büyüktür D Z'den, D Z büyüktür D X'ten olacaktır. Ve bu yüzden cevabımız D şıkkıdır.